Yılmaz Güney aynı zamanda katil, aşağılık, pislik. Bugün olsa 01 dizisinde dahi oynayamayacak kapasitede biriymiş Yılmaz Güney. Yılmaz Güney'i savunanlar ciddi adam gibi dibine kadar böyle şey savunamıyorlar. Susuyorlar dikkat edersen. Sadece Yılmaz Güney'e yapılıyorsa ortada bir pislik var diyorum. Yılmaz Güney sadece sinemacı olarak değil, fenomen olarak değerlendirmek gerekiyor. Yılmaz Güney'i bir edebiyatçı olarak değerlendirmek gerekiyor. Onu linç etmekle o imgeyi yok edemezsin. Fazla da bir açıklama yapmaya gerek yok. Bir tarafta fikir var, bir tarafta firar var.
Abi.
Ah, Rafet, bugün linç var değil mi?
Abi hem de nasıl? Aynı zamanda galiba bu bizim yeni sezonumuz sayılır değil mi?
Evet. Yeni sezona linçle başlıyoruz. Kimi linç ediyoruz? Yılmaz Güney. Biz beterin beteriyiz. Herkes linç ediyor, biz daha da linç edeceğiz. Çünkü linçten besleniyoruz, besleneceğiz, beslenmeye devam edeceğiz ve Yılmaz Güney'i linç edeceğiz. Evet, nereden başlasak acaba? Nasıl anlatsak? Kaç kişiydik o zaman, kaç kişi kaldı şimdi diyerek bodrum bodrum demiyoruz. Mesela ilk linç nereden çıktı?
İlk linç abi sen az önce şeyi söylemiştin. Güzel yürüyen adam.
Murat Mungan galiba Türkiye'nin en güzel yürüyen adamı mı yoksa güzel yürüyen adam mı falan diye bir tweet atmış. Benim de gözümde canlandı gerçekten, böyle hoş bir yürüyüşü vardı Yılmaz Güney'in.
Yes, I'm the boss.
Hayır, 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 linç edeceğiz onu. O güzel yürüyemez. O kötünün, paslanmışlığın, feodalitenin ve aynı zamanda katilliğin kitabını yazmış kötü, kös kötü kaya. Pardon, o avaredeydi. Kötü, kös kötü Yılmaz.
Ben bir Murat Mungan'ın hemen tweetini okuyorum.
Evet, okuyalım.
Yılmaz Güney'in ölümünün 37. yılı iyi bir yönetmen, iyi bir oyuncu, iyi bir senarist olmasının yanı sıra sinemamızın en iyi yürüyen erkeğiydi. Bir daha kimse onun gibi boynunu hafifçe yana kırarak hüzünle bakarken içimizin en ücra yerine dokunamadı diye bir tweet atıyor. Arkasından Farah Zeynep Abdullah da diyor ki sinemamızın en iyi yürüyen erkeği random gülmüş ve kadın döven ve şiddet türleri açısından zengin ve etkili silah kullanan diyelim diye bir tweet atıyor.
Ay ne diyor bu? Gerçi şimdi Farah Zeynep'i ben oyuncu olarak da beğenirdim. Bazı filmlerini izledim, takdir ettim. Çünkü hani bak sinema sektörünün içinde görevini yerine getiren başarılı bir oyuncu olarak değerlendirmiştim. Zaten Yılmaz Güney'i de o şekilde değerlendirdiğim için bir kenara koyuyorum. Ama yok bir dakika, hayır. Yılmaz Güney aynı zamanda katil, kadın döven, aşağılık, pislik biri. Onu bir kenara koyuyoruz. Merhaba, kime merhaba diyorum? Farah Zeynep Abdullah'a. Farah Zeynep'i öyle değerlendiriyorum ama Farah Zeynep aynı zamanda şey de yapıyor, sanat da yapıyor tweetinde. Yani cümlesini kuruyor, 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 sonra darmadağın oluyor, kayboluyor, bir garip bir şeyler yapıyor. Şimdi tabii Murat Mungan bir edebiyatçı haliyle attığı tweette bununla doğru orantılı. Yani güzel bir şekilde adamı tanımlıyor. Öte yandan bana göre tabii biliyorsunuz Yılmaz Güney kötünün, Aşağılığın, katilliğin, şunun bunun simgesi. Onu bir kenara koyuyorum. Haliyle Farah Zeynep de bunu yapıyor. Farah Zeynep'i de takdir ediyorum ama işte Farah Zeynep yeterli donanıma sahip olmadığı için abuk sabuk bir tweet atıyor. Başlangıçta güzel gidiyor, sonra <laughs> diye dağılıyor. O yüzden Farah Zeynep'i ben sinemacı olarak değerlendiriyorum. Bir oyuncu olarak değerlendiriyorum. Tıpkı Yılmaz Güney'i değerlendirdiğim gibi. Tabii Yılmaz Güney daha farklı bir yönde. Yılmaz Güney sadece oyuncu değil, aynı zamanda bir yaratıcı yönetmen. Onu bambaşka bir yere koyuyorum. Yani üst taraflara koyuyorum. Ama tabii Yılmaz Güney kötünün, katilliğin, şunun bunun simgesi ya. Onu bir yandan tükaka linç ediyorum ama sinemacı olarak başka bir yerde. Galiba Farah, Yılmaz Güney'in ailesi mahkemeye mi verecekmiş, ne yapacakmış? Durmamış Farah bir daha cevap vermiş, öyle mi?
Ok ama hakimi vurmak yok diye bir tweet atıyor.
Okey değil ama ok ama hakime vurmak yok. Çok güzel ya. Uğraşmış ama çaba sarf etmiş. Ya da şöyle canlanıyor kafamda. Ay Farah ya şunu yazsan çok güzel olur. Ay gerçekten de bunu yazayım, bunu yazayım. Ya da duruyor duruyor. Dur bak ben bunlara şöyle yazayım. Böyle kalsınlar. Ay çok hoşuma gitti. Yazayım hemen yazayım mı yapıyor acaba Farah? Farah böyle bir insan değildir ya. İnanmak istemiyorum biliyor musun Rafet? Yani çünkü gerçekten bana hep böyle dengeli, düzgün bir kız gibi geldi. Yalan mı yoksa? O da mı Yılmaz Güney gibi biri? O da mı? Onu da mı linç etsek acaba? Neyse boş ver. Farah'ı bir kenara koyalım. Bir de şey var. Puka var. Puka'yı okudum. Çok güldüm ona ama ya Rabbim. Puka'nınki. Ay Puka'ya böyle bak. O çok feci gerçekten. Çünkü Yılmaz'ı linç ettik ya. Şimdi Puka'yı linç edelim. Çünkü Puka'nınki gerçekten kepazelik. Bugün olsa 01 dizisinde dahi oynayamayacak kapasitede biriymiş Yılmaz Güney. Şimdi ben bunu söylüyor ya. Sen bir zavallısın Puka desem hakaret etmiş olurum. Hayır yok, zavallı değil. Puka gerçekten ciddiye alınması gereken biri midir?
Bence değil çünkü ben neden bu kadar şey olduğunu bile anlamadım yani açıkçası.
Ama işte önümüze düşüyor.
Evet, önümüze düşüyor. Evet.
Önümüze düşüyor. Ben yani şimdi takip ettiğim insanlar, şimdi öyle bir şey ki takip ettiğim insan yok. Mesela birini takip etmiyorum. Ben mesela Farah Zeynep'i takip etmiyorum. Puka'yı takip etmiyorum. Ama bir şekilde birinin takibi, onun takibi, bunun takibi zart zurt zurt düşüyor ve benim sinirlerim bozuluyor. Tamam, sinirlerim bozulmaması gerek. Gülmem gerekiyor. Çünkü kara mizah durumunu yaşıyorsunuz siz.
Evet.
Peki ama ben şey de bekliyorum. Mesela Farah Zeynep'te bir ironi var. Puka'da o da yok. O fecaat. Ama Farah Zeynep'te ise o ironi çok çarıklı erkânı harp ironisi. Şimdi şey olsa neyse, hani gıda sektöründe çalışsa Farah Zeynep anlayacağım. Ya da ne bileyim işte ulaşım sektöründe çalışsa ya da ne bileyim işte tekstil sektöründe ve böyle hikaye uzatırmışım bitermiş program, bu sektör şu sektör diye. Ama kendisi sinema sektöründe çalışıyor ya.
Bir de İlyas Salman var.
Aa, İlyas Salman bak gerçekten elimde değil. Bugünlerde onun kitabını okudum da İlyas Salman'ın anılarını anlattığı kitap ki Gerçekten herkese tavsiye ederim. Kimileri İlyas Salman'a bir takım laflar ederler, sokuştururlar, kötü laflar ederler. Allah bildiği gibi yapsın onları. Ben kitabını okudum. Özellikle çok etkilendim. Tavsiye ederim. Sineması, hayatı hakkında görüşlerini anlattığı bir söyleşi kitabıdır. Ne olur okuyun diyeyim. Bu arada Rafet sendeyim.
Dürüst olalım, Yılmaz Güney'in şiddet eylemlerinin savunulacak tarafı yok. Politik görüşümüz idrakımızı örtülememeli. Haluk Kırcı güzelleyen sağcıdan farkımız olsun.
Çok güzel. Bence çok güzel. Yani özellikle Haluk Kırcı güzelleyen sağcıdan bir farkımız olsun diyen bir sanatçı, soldan bir sanatçının güzel, sağlam yorumudur bence. Olaya şöyle yaklaşıyorum ben şimdi. İyidir, kötüdür, Yılmaz kakadır, Yılmaz cicidir falan olayından bakmıyorum. Şöyle yaklaşıyorum. 70'li yıllarda şöyle anlatırlar adamlar. Abi ya, Yılmaz Güney var ya, Seyit Han'ın setinde Nebahat Çehre'nin kafasına böyle bir sepeti koy. Pa pa pa. Abi budur ya Yılmaz Güney. Olaylar 70'lerde ve 80'lerin ortalarında falan böyle gidiyordu. Fakat şimdi böyle. Biliyor musunuz Yılmaz Güney kadına neler yaptı? Yılmaz Güney Nebahat Çehre'yi eziyordu. Nebahat Çehre'nin kafasında bilmem ne patlatmıştı. O da doğru, bu da doğru. Olur mu? O zaman ben Nasrettin Hoca gibi oluyorum. O zaman o da yanlış, bu da yanlış. Ama yine Nasrettin Hoca gibi oluyorum. Şimdi onları bir yana bırakmayalım ama bu kadar da abartmayalım. Benim meselem açıkçası oralara girmek değil. Girersem çok enteresan noktalara kadar giderim. Boşuna sizin vaktinizi alırım. Sefa Mutlu olayı, yumurtalık savcısı olayı bir kenara koymamız gereken, üzerinde konuşulması gereken ayrı bir konu. Çocuk ezme konusu, özellikle Çetin İnanç'ın röportajına bakmak gerekiyor. Daha detaylarına bakmak gerekiyor. Onlar da konuşulması gereken bir konu. 74 affıyla çıktığı suçu tartışılacak bir suçtur. Suç da değildir bence. Ama kimilerine göre suçtur. Çünkü anarşiktir. O ayrıca tartışılacak bir konu. Nebahat Çehre ile arasında yaşadığı tutkulu ilişki kimilerine göre kadına şiddet, kimilerine göre tutkulu, ölümcül, fatal bir ilişki. Bu da tartışılır. Bütün bunların hepsi tartışıldığında ya bir tarafta olursunuz ya öbür tarafta olursunuz. Ya 70'lerde 80'lerde olursunuz ya da 2000'li yıllarda olursunuz. Ben bakarsanız mesela şimdi feminizmin birinci aşaması, ikinci aşaması, üçüncü aşaması vardır. Yani dalgaları vardır. Ben ikinci dalgada kaldım. Üçüncü dalgadakilerden hiç hoşlanmıyorum. Had safhada manyaklık gibi geliyor bana. Dibine kadar da tartışırım. Şunu demeye çalışıyorum. Zamanın vizyonu farklı değerlendiriyor kimi insanları. Ben de günümüz bakış açısıyla değerlendiriyorum. O noktada Yılmaz Güney'in eleştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Ama biraz Mecdeli Meryem'e taş atanlara Hazreti İsa'nın ne dediğiyle doğru orantılı konuşuyorum. Yılmaz Güney'e taş atıyorsun kardeşim ama atman gerekenlere atmamışsın. Sen kendini sorgulamamışsın. Bu adamın bir sürü iyi yanı da var. Bunları hiçe saymışsın ama sırf şu zamanda olduğun için, şu koşullar içinde yaşadığın için onun Hadi şey yapmayalım. Kürt olduğu için, Kürt hareketi olduğu içinde olduğu için, sol tandanslı olduğu için bu özelliklerini daha çok abartmışsın diye düşünüyorum.
Bir de tam tersi de var Selçuk abi. Bunun hani diğer tarafı Kürt hareketine dahil olduğu için, tırnak içerisinde söylüyorum, sol harekete dahil olduğu için aslında böyle birini yani sosyal medyada orada burada mahvedecek bir güruh var. Ama aynı zamanda tam tersi olarak bu tip yönlerini sırf kendinden olduğu için görmezden gelip onu bir de yücelten de bir ekip var.
Onu da söyleme, o da yeri geldiği zaman söylememiz gerekiyor. Biliyorsun sen onlara da ayrıyeten şey.
Evet.
Şimdi
Çünkü asıl problemin birazcık da başı sanırım buradan çıkıyor. Yani sadece bunu Farah Zeynep özelinde değerlendirmeyeceğim. Şimdi mesela Murathan Mungan normalde kendi görüşüne yakın biri olmasaydı Yılmaz Güney güzeller miydi? Ya da sosyal medyada bugün Yılmaz Güney bugünün şartlarıyla bu kadar güzellenir miydi?
bir taraf tarafından.
Evet, bir taraf tarafından.
Biraz şey gelmiyor mu sana? Şimdi Yılmaz Güney'in ölüm yıl dönümü müydü bu yakınlarda?
Evet.
Çünkü zaten Yılmaz Güney'e karşı bir kampanya başlatılmıştı. Ta hatırlarsam Erdik tarafından bir böyle bakın bir de Yılmaz Güney gerçeği var diye böyle bir video yapmıştı. O epey popüler oldu.
Evet.
Şimdi bu ilerlerken öbür tarafta bir de onu güzelleyenler var. Onu koruyanlar var.
Evet.
Sanki onlara karşı bir tepkiymiş gibi çıktı diyorsun.
Evet. Biraz aslında şey diyor bunlar, yani burada bir çelişki, Yılmaz Güney'i tasvip etmeyen insanlar diyor ki işte karşı cephede diyor bir çelişki var diyor. Bu adamı sevenler aynı zamanda feminist diyor. Bu adamı sevenler diyor aynı zamanda LGBT'yi savunucusu diyor. Bu adamı sevenler diyor aynı zamanda eril dil karşıtı diyor.
Aynı zamanda anti-feodal diyorlar.
Aynı zamanda anti-feodal ve bu adamı da seviyorlar. Ve bu adamı da yüceltiyorlar. Ama bu adamın gerçeği aslında bu, siz ikiyüzlüsünüz diyorlar.
Çok güzel. Ben kaldım mı böyle şimdi? Evet kaldım. Çünkü aynı zamanda da bir tarafta da böyle bir gerçeklik var. Yani oralara girmiyoruz. Şimdi biraz da şu var. Buralara girmemiz gerekiyor mu Rafet? Çünkü girdiğimiz zaman çok tehlikeli sularda geziniyoruz. Çünkü burada entelektüel bakış açısının ne kadar sallantıda olduğunu da görüyoruz. Yani tamam, benim duruşum şu. Şunu çok samimi söylüyorum. Adamın yaptıklarını görüyorum, değerlendiriyorum ve hakkını veriyorum. Ama böyle şöyle de yaklaşmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Ay felaket, ay Allah kahretsin, ay iğrenç. Çünkü eğer bunu ona yaparsam bunun 5 katı kadar başkalarına yapmam gerektiğini düşünüyorum. Ama kimse yapmıyorsa bunu, sadece Yılmaz Güney'e yapılıyorsa ortada bir pislik var diyorum. Çünkü aman işte Puka'nın söylediği gibi işte 0-1'de oyuncu olamaz. Kardeş sen ne diyorsun ya? Sen git yolu seyret. Yolu seyredip de ey iğrenç diyorsan hadi Puka hadi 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 yallah demem gerekiyor.
Zaten
Yani eğer bunun dışında evet şunu yapıyorlarsa evet yapmış ol ama bir şey de söylemiyor şimdi. Şunu da söyleyeyim Rafet. Mesela Yılmaz Güney'i savunanlar ciddi adam gibi dibine kadar böyle şey savunamıyorlar. Susuyorlar dikkat edersen.
ya şunu bence net bir şekilde söyleyebilirler ya. Ben onu niye söyleyemediklerini anlamıyorum. Her şey kendi döneminde değerlendirilir. Ki zaten aslında bu bizim medyamızın İşte sosyal medyanın büyük bir sorunu. Bu birçok konuda böyle. Mesela Mustafa Kemal Atatürk'te böyle. Şey olarak mesela Osmanlı tarihi değerlendirirken böyle. Ya Aristo için bile Twitter'daki ailesi işte biliyorsun kimisi şey eril bir dil kullanmış falan diyor işte LGBT.
Ay ay.
Hani bir sosyal medyada bence cehalet kaynaklı. Yani bir şeyi döneminde değerlendirememek bir cehalet göstergesidir bence.
Ama hepsi öyle değil mi? Bir dakika şunu söyleyeyim ben sana.
Evet.
Mustafa Kemal için ama o diktatördü diyen mesela şeyler var.
Evet.
Böyle ne derler? Sol liberaller var. Öyle diyeyim var. Bir sürü adı var bunların.
Evet. <laughs> Aynen.
Sol liberali var, işte sivil toplumcular, ne bileyim işte Marksisti var. Cartı cartı. Diktatördü diyorlar. Peki kardeşim ama dönemiyle değerlendirdiğin zaman o dönemde baktığında İngiltere dışında hani sanki her yerde korkunç bir demokrasi havarileri var da bütün Avrupa çalkalanıyor da tek Atatürk diktatörmüş. Ama şey diyeceksin o zaman diyoruz ya o dönemiyle değerlendir. Ama hayır diktatördü. Şimdi Yılmaz Güney'den bahsedince de ama dönemiyle değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Şimdi bunlar da bunları görünce de sinir bozucu. Bunlar şey gibi oluyor. Elyalı Zenon'un mugallatası gibi oluyor. Demagojisi gibi oluyor. Yani duruma göre kendimi öyle görmüş oluyorum. Şimdi o zaman Yılmaz Güney'e dönemiyle değerlendir diyeceğim. Ama aynı zamanda Atatürk'e de dönemiyle değerlendir diyeceğim. Ama o zaman ne oluyor? Atatürk'ü dönemiyle değerlendirmem gerekiyor ama diyorlar ki diktatör. Ama onlar diyorlar ki Yılmaz Güney ama işte dönemiyle değerlendir.
Bunu nasıl aşacağız Selçuk abi? Yani bu döneminle değerlendirememe işini. Ya Aristo'ya bile laf söylüyorlar şimdi.
Yani
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani nasıl doğru bulunacak?
anakronik takılmayalım, tutarlı olalım, mantıklı olalım. Diyorum bunların hiçbiri gerçekleşemez. Çünkü bütün bu özelliklere sahip değiliz hiçbirimiz. Çünkü medyayı takip eden insan topluluğu genellikle anlık değişiyor ve anlık aşırı hislerle yükseliyor. Adrenalin de yükseliyor ve tekrar aşağı gidiyor. Bir de kalkıp şu anki Türkiye'nin koşullarını değerlendirdiğimizde daha da yükselme durumundayız. Her an yükselip iniyoruz. Böyle equalizer gibiyiz. O yüzden şöyle yaklaşıyorum. Bugün Yılmaz Güney'e saldıracaklar. Öbür gün bilmem kime saldıracaklar. İleride Ahmet Kaya'ya saldıracaklar. Sonra aha Ahmet Kaya'ya haksızlık edildi. Aha Ahmet Kaya'ya haksızlık edildi olacak. Sonra Yılmaz Güney'e haksızlık edildi olacak. Sonra tekrar saldıracaklar. Böyle devam edip gidecek. Yani sonra Farah Zeynep Abdullah bakacak. Ben niye bunları yapmışım diyecek. Yani ben niye bununla uğraşmışım? Niye böyle gereksiz saçma sapan böyle tweetlerle uğraşmışım diyecek. O yüzden hani Puka'ya bir şey demiyorum. Puka'nınki Leyla. Ama yani üzüldüğüm, yani Farah Zeynep Abdullah benim gözümde başarılı, genç ve yetenekli bir oyuncu. Gerçekten de izlediğimde çok keyif aldığım bir oyuncu. Daha derinlikli olmasını beklerdim. Tabii ki şakasını yapsın ama şimdi toparlayacak olursak Farah Zeynep'i de linç edemeyiz. Ancak Yılmaz Güney'i linç edebiliriz. Ama şunu söyleyeyim. Yılmaz Güney sinemacı olarak önemli bir sinemacı. Önemli bir sinemacı, aynı zamanda kimileri şununla karşılaştırıyorlar. Efendim Roman Polanski işte 14 yaşında bir çocuğu taciz etmişti, işte kaçtı bilmem ne yaptı. Şimdi Yılmaz Güney bir tane şeyi vardı. Hükümlü olduğu bir suçu vardı. Yumurtalık savcısını Öldürdü. İsmi Sefa Mutlu'ydu. Öldürdükten sonra, öldürdü derken de onu da bir kenara bırakıyorum. Bundan dolayı içeri girdi. 19 yıl ceza aldı. Hatta şöyle söylenir. Günümüzün infaz yasasıyla 5 senede falan zor diye çıkmıştı diyenler de var. Ama kendisi 80, tam olarak bilmiyorum ama 80 darbesinden sonraki 2 sene 3 sene sonra hapisten kaçtı. Hapisten kaçtı efendim, şöyle böyle junta cezaevinden kaçtı. Yani darbe yapılmıştı. Junta yönetimindeydi ülke. Gerek Mamak'ta, gerek Metris'te, gerek de Diyarbakır'da ülkede o cezaevlerinde neler yapıldığını dünya alem biliyor, bizim millet bilmiyor. Onu söyleyeyim. Dünya alem biliyordu ama. Dünya alem biliyor, sesini çıkarmıyordu. Yılmaz Güney o dönemde kaçtı. O dönemde dünya çapında adam gibi film çıkardı. Yol. Tavsiye ederim, seyretsin millet. Ha, Duvarı yaptı sonra, ben seyrettim, beğenmedim ama bunu samimi olarak söylüyorum. Yani Yılmaz Güney gibi bir ustadan daha iyi bir film çıkabilirdi. Ama Yol bir başyapıttır. Zaten de Altın Palmiye aldı. Ama birileri de ki Altın Palmiye işte kaçtı ya, ülkemizi kötü... Ya kötüleyeceksin tabii ülkeni. Ülkende darbe olmuş ya. İşkencelerden bilmem kaç tane insan öldürülmüş. 50 kişi idam edilmiş. Sen böyle bir ülkeden bahsediyorsun. O yüzden yani adam dışarı çıkmış, Altın Palmiye'yi almış. Seyret şimdi, hala eskimemiş o film. Hani bakacaksın, aa kötü film diyemezsin. Çatır çatır izle, seyret, gurur duy. Böyle bir adamdan bahsediyoruz.
Hemen konuyu dağıtıyorum Selçuk abi.
Dağıt abicim.
Susuz Yaz mı yoksa Yılmaz Güney'in Kan Alan filmi mi?
Tabii ki Yılmaz Güney'in filmi. Yani Susuz ya. Şimdi ben şeyim, Yılmaz Güney'in dandik filmleri de var, onu söyleyeyim ama Metin Erksan'ın dandik filmleriyle Yılmaz Güney'in dandik filmlerini karşılaştırırsam Yılmaz Güney'in dandik filmlerini daha çok severim. Hatta bacak arasına şey sokulmuş, hani eril dili olan film var ya, Canlı Hedef. Onu çok severim ben. Hayır hayır kadına bunu yapmışlar falan diye. Ya kadına bunu yapmışlar derken o sahneyi seyret Allah'ını seversen, bilmiş bilmiş konuşma böyle, bir de konuşuyor. Kadının apış arasına bilmem ne. Nerede bir yerde okumuşsun sen onu. Geliyorsun Twitter'da cer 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 yazıyorsun. Seyrettin mi? Yani sinir oluyorum böyle tiplere ya. Yani seyrettin mi? Git seyret. Canlı Hedefi seyret. Danyal Topatan'ın ölüm sahnesini seyret. Şeyi söylemeye çalışıyorum. Tabii ki Yılmaz Güney'in Tırışka filmleri Metin Erksan'ın Tırışka filmlerinden iyidir. Hele Metin Erksan'ın Tırışka derken o beş hikayeyi de Tırışka içine sokuyorum, onu söyleyeyim. Bazıları bayılırlar beş hikayeye ama o beş hikaye filmlerini beş hikayesine dayanamam. Ama tabii ki Susuz Yaz'da keyifli bir filmdir ama bence çok böyle efsane olacak bir film değildir. Benim gözümde Yılanların Öcü Susuz Yaz'a 10 basar diye düşünüyorum. Özellikle şey olarak, reji olarak çok daha başarılı. Hele Karabayram'la Haceli'nin gırtlak gırtlağa geldiği o dövüş sahnesi hatırlarsın. Tek plan. Böyle feci bir sahnedir. O yıllarda nasıl çekebilmiş diye. O yüzden Yılmaz Güney ile karşılaştırdığımda yine bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bak zamana göre tekrar oraya geldik. Adam 60'larda çekmiş. Bizimkisi 80'lerde çekmiş. Arada bir fark var.
Ben şey için sormuştum. Hani iki filmde ödül alıyorlar ya aynı şeyde.
Tabii tabii o niyetle söyledim.
Hani o niyetle sordum. Evet.
Ama yine bir şansı var. Tamam eski film, o yüzden imkanları daha az diye düşünüyorum ama Bir şansı daha var, siyah beyaz. Siyah beyaz filmler sinefiller için her zaman 1-0 ileridedir. Sen daha iyi bilirsin. Fakat renkli filmler özellikle Türk sinemasındaysa ve 80'li yıllardaysa cart, curt ve iğrenç görüntülere sahiptirler. Bir de şey de yapılmazlar, tamir de edilmedikleri için felakettirler. O yüzden renkli filmler şanssızdır diye düşünüyorum. Seyrettiğimiz filmleri de görüyorsun zaten, işler acısı hepsi. O yüzden yani Yılmaz Güney'i konunun dışında tekrar dönecek olursak sinemacı olarak çok büyük bir sinemacıdır. Ha, kişi olarak kötü olabilir ama Yılmaz Güney sadece sinemacı olarak değil, fenomen olarak değerlendirmek gerekiyor. Yılmaz Güney'i bir kabadayı olarak değerlendirmek gerekiyor. Yılmaz Güney'i bir edebiyatçı olarak değerlendirmek gerekiyor. Yılmaz Güney'i sıra dışı bir eşkıya olarak bile değerlendirmek gerekiyor. Yılmaz Güney'i kötü adam olarak bile değerlendirmek gerekiyor. Yani Yılmaz Güney'in sadece bir yüzünü linç edebilirsin. Bırakın edin o zaman o kısmını linç edin. Ama onu linç etmekle o imgeyi yok edemezsin. Onu söyleyeyim ancak. Ancak kendini komik duruma düşürürsün.
Teşekkürler abi. O zaman kapatıyoruz.
İnşallah biz bir linç yemeyiz. Yemeyiz ya, biz kimiz ki amirim diyerek <laughs> konuyu kapatalım. Yılmaz Güney'e selam yollayalım.